Ali Sami Yen'in zafer yolunda, yüreğimdeki Metin Oktay ruhuyla durmayacağım, söz veriyorum sana. Varlığım feda olsun arman uğruna. Sonuna kadar sadığım yeminime, namusum, şerefim ve bu renkler üstüne. Adımda gururum saklı, renklerinde cesaret. Sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin durduğu ana kadar. Adımda gururum
Onlar bizden intikam almak istiyor biliyor musun? Denizli'nin intikamını.
Aynen.
Öyle bir şey olmayacak ama.
Neyse Beşiktaş şöyle bu.
Bak bu, bu, bu hafta Trabzon'la Bursa yerse Başakşehir evindeki maçı vermez. Karamürsel. Nasıl biliyor musun? Bursa Karamürsel köylük alan ama yetmiş kişi çıkar.
<laughs> Bir şey diyeceğim ama sana şimdi şey. Eee şey biliyorsun değil mi? Rıdvan Dilmen Çarpma Spor Kupası sen ya.
saklı, renklerinde asalet. Sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin durduğu ana kadar. Ali Sami Yen'in zafer yolunda, yüreğimdeki Metin Oktay ruhuyla durmayacağım, söz veriyorum sana. Varlığım feda olsun arman uğruna. Sonuna kadar sadığım yeminime, namusum, şerefim ve bu renkler üstüne. Adımla gururum saklı, renklerinde cesaret. Sensiz olmaz Galatasaray.
İstanbul'a gelmiş bulunmaktayım. Hayalime adım adım ilerliyorum.
Değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar. Adında gururum saklı, renklerinde asalet, sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim kalbimin vurduğu ana kadar. Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Yetmiyor ki statlar, kalbimiz sende çarpar. Layıksın bu sevgiye, şanlı Galatasaray. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Evet Galatasaraylılar, hayalime bir adım kavuşmaktayım. Çok heyecanlıyım, çok değişik bir duygu. Arkamda şampiyonluk maçına veren önce girmek istiyorum. Atmosfer çok şahane bir durum. Anlatamam. Çok farklı bir şey.
Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızlar, yüksel ta arşa kadar, şanlı Galatasaray.
Gidiyorum.
Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek Ki bu milletin tacıdır yıldızlar. Yüksel dağlar şafak'a, şanlı Galatasaray.
Valla nasıl bağırıyorlar?
Ve sevgili Galatasaraylılar, dördüncü yıldız yolunda hayalimi sizlerle paylaştım. beş senelik hayalime sonunda kavuştum. Çok güzel bir atmosfer vardı. Üçlü çektim, şampiyonluk maçımı izledim. Bu duygu bambaşka bir duygu. Gerçekten anlatılmaz, yaşanacak bir duygu. Beni bu videoda izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Dördüncü yıldızımızı da Allah'ın izniyle taktık, şampiyon olduk. En büyük Galatasaray, şampiyon Galatasaray.
Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Yetmiyor ki statlar, kalbimiz sende çarpar. Layıksın bu sevgiye, şanlı Galatasaray. Lay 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 lay. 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 Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay. Yüksel ta arşa kadar şanlı Galatasaray. Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay. Yüksel ta arşa kadar şanlı Galatasaray. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Yetmiyor ki statlar, kalbimiz sende çarpar. Layıksın bu sevgiye, şanlı Galatasaray. Lay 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 lay. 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 Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay, yüksel ta arşa kadar şanlı Galatasaray. Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay, yüksel ta arşa kadar şanlı Galatasaray. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.